Mangalı sevmez ya. Salatayı kıyar ince ince vay kadasını aldığım vay. Mehmet Efendi şöyle bir uzun hava çiçek de dedi, dinleyek dedi. Ahmet dedim sana bir beste yapacağım dedim. Sen hiç korkma dedi Ali abi. Vallahi bak.
Ha, oradaki rakip.
Koyun verdi, kuzu verdi, et verdi, süt verdi. Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin. Deve ürküt, Abdullah ürkütme. <laughs> Kıla hemen söyle bizim Mehmet'e çağır onu, Mehmet gelsin bir kaç türkü söylesin diye. Faik cübbe giymiş, böyle de ben kıldırayım dedi.
Ben de vardım.
İmam da geldi, imam çalgıcıların araya girdi. Bir daha gitmedim camiye diyor. Ben sevmediğim hiçbir şeyi okumam. Kur'an okurken de böyle dört dörtlük okurum. Türküyü de hiç öyle kapma kaçmaca yapmam. Ben de adet bu. Geceler. O ne diyorum işte, Ali abiyle bizim Kozağaç'a, Kozağaç mıydı derdim.
Evet, o da.
Kozağaç'a gittik. Hadi bir program yapak. Ali abi de şeyi çok sever. Mangalı sevmez ya. İlle ona bir köfte mi?
E, etli köfte.
Etli köfte pişir. Salatayı kıyar ince ince vay kadasını aldığım vay. İncecik kıyar. Oturduk darbukaynayı aldık derken efkara geldi Ali abi. Bir güzel şey diyor, kahverengi gözlerine girdik. O da benden söylüyor, bu da telefonla oynuyor. Zülmüdün Mehmet de canlı yayın çekiyor. Orada güzel bir coştuk. Dedenin en güzel hatırası o kaldı. Başka bir şey.
Musa var.
He? Musat.
Musa, Kara Mehmet'ler Musa, A, Mahmut, ben, Hameş, Ali abi.
He. Mahmut var. Hameş işte. Ali abi.
Ha, ekip bu.
Ekip bunlar yani, evet.
Ya her gittiğimizde dedem var ya, işi gücü eti köfte.
Altı kişiydik.
Ya eti köfte yapak. Başka bir şey mangal hiç gitmezdi. Vallahi bak. Çok iyi günleri vardı. Ne bileyim bir daha göremedik ki. Sohbet ederken her kapıya uyardı ya. Kara Mehmetlerin Adem abi gibi kafamıza isteğimiz gibi uyardı. Ne istersen neye gidersen Mehmet Efendi, Erdem Efendi. Konuşmalar da çok tatlıydı ya vallahi. Vah. Mehmet Efendi şöyle bir uzun hava çiçek de dedi, dinleyek dedi. O da benim Kur'an okuduğum şey var. Onu çok severdi. Şunu bir daha oku diye. Önder de çok seviyor ya. Yahtası bir rahmeti ma yaşa. Onu okudum muydu? Hadi Ya ne istersen. Hiçbirine yok demezdi. Darbuka, darbuka benim de orada hazır zaten hemen. <laughs> Geçen Ahmet'i biliyor musun? Ahmet Bozdağ. O geldi. Ahmet dedim sana bir beste yapacağım dedim. Ondan sonra yap bakayım lan dedi. Ahmet'e, Mehmet'e, habeden dökülen ya, boz eşeğe kurban olsun. Şık baraktan Ahmet Bozdağ diyorum. Lan diyor şerefsiz. Ben dedi eşek mi diyorsun diyor. <laughs> Bir kızıyor, bir kızıyor. Ama o darbukaya vuruyorum bir de sen söyle lan. Git lan diyor ben eşek miyim diyor. Yok sana demiyorum ya ortalığa konuşuyorum ben diyor. <laughs> Ali babam neşeyi çok severdi. Neşelendireceğim.
Ali Baba'nın yanında biz olduktan sonra sevmediği hiçbir şey yoktu. Yeter ki bu Mahmut, ben, Çetin, e, Hameş, Kara Mehmet'ten Adem Ağa'nın oğlu Musa.
Vay.
Biz olduktan sonra taşı bir şey taşı iyi. Patates fırında patates pişirmeyi çok severdik.
Hmm.
Atıyorduk onu.
Hep boğaz diye.
Kızardı. Ama bu yaptığımız işler ekseri karlı filan havalarda, kışın yani.
Ha.
İlk vardığımız zaten ilk işimiz sobaya kuzuna yakmak oluyordu. Hatta Hameş'ine ben önce gidiyor kuzuna sobaya yakıyorduk. Onlar da alışveriş yapıp geliyorlardı marketten.
He lan, he lan.
Biz bile bile yapıyorduk bunu ki gelin de üşümesinler diye.
Vay, vay.
Ha.
Ondan sonra bir çay da o, onlar geliyor, biz hazır diyoruz çayı. Hatta ben bir iki bardak çay çok severim. Onlar gelmeden götürüyordu yani. <laughs> Ee, hiç üşenmezdi.
Bir kere salata doğrardı ki. Küçük küçük vallahi.
İnce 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 döşer diye.
Onun salatası bizim Abdullah'ın salatası gibi olurdu. İnce ince doğrar, küçük küçük.
Ortam iyi olunca ondan oluyordu yani.
Evet, ortamdan tabii.
Hangi türküyü severdi?
Kahverengi gözlerim.
Hadi bir oku da dinleyek o zaman.
<laughs> Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin, ruhuma neşe sunar. Kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Ruhuma neşe sunar, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Rüzgarlar kadar serin, ufuklar kadar derin, senin en güzel yerin, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Var ol Mehmet abim.
Mehtapta benzer aya bakarım doya doya, sanki tatlı bir rüya, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Sanki tatlı bir rüya, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Bu kadar işte.
Dost dost dost.
<laughs> Giderim.
Dost dost. O da onu yapardı.
Yapar daha vay. Neydi?
Efsanesin Mehmet abi.
Bir kıta gidek Aşık Veysel'de.
Ha, olur. Olur.
Koyun verdi, kuzu verdi, et verdi, süt verdi. Dövmeyince kıt verdi, benim sadık yarim kara toprak değil, kara toprak değil. Bir koyun bir kuzuyu divana durdun, iyi divana durdu. Yemez mi dağları yiyin kuş ile kurdu. Durnam yoksa seni senin avcımı vurdu. Benim sadık yarim kara toprak değil, kara toprak değil. Bu kadar işte. Ala, Ali deden kahveye uymadığı mı vardı? Oho. Vay, ölmeden lazımdı bunlar.
Değil mi?
Tabii canım.
Asap'la beni bir ayrı severdi. Ali abi bir ayrı severdi.
Oh.
Asap'ların beni sevmesi de şöyle ilkokuldan başlıyor. Ben Boku'dan gelirdim, ilkokul önünü diktirmeye Hacı Osman abiye. Teyze oydu zaten.
Hı.
Bir gün dedi ki İsmail Usta'nın oğlu, önlüğünü diktim ama düğmeleri kaldı dedi. Şu anda çok işim var, sen git şimdi Hacı İbrahim Dayıngil'de yat. Yarın öğlene doğru gel, giydireyim, düğmelerini dikeyim, prova yapalım. Ondan sonra çek gitti, tamam dedi. Zalmem Gül'ün Hacı Gül'ün oraya varken bu Kader'in kızları vardı dedi, Kafiye'yle birinin adı Ayşe miydi neydi? Bana başladılar bokulu, tokalı, bu sakalı boyalı, bir avuç sakalı bilmem ne, ben de kızdım. Yerden taş aldım attıydım. Aslap'ta da eskiden Adana'da bir gibi bir yerdeymiş. Oradan gelmeye gelmişmiş, gel, gezmeye gelmişmiş. Aslanlamış, tam anının çatına değdi taş.
Ondan sonra ama kan akıyor takıldığımda bir aşağı bak ben de gördüm yani. Halbuki de aslında benim ayakkabım bir yerde aşamada giderken alırdım yani. Ben çok severdi yani. Bile bile vurmuş değilim yani. Ondan sonra Pempala geldi. Vay senin babayın dedim. Bilmem ne, ne gayrı. Hacı ben aradı Hammet dedi ki vallahi Pempala dedi. Bir ekmek verdim dedi sıcak sıcak ekmek, ekmek pişiriyordu da. O taraftan koşarak gitti bakıyor dedi. Şimdi çok da varmış dedi. Halbuki ambarın altına soktular bizi. Önümüzde de palazı soktular ki Pempala görürüz vallahi. Dedi hamme Hacı ben bir gördü hamme. Sen de diyor ben de diyor oğlum dedi. Öylece şey yaptık. Onu anladı Erdem diyor şimdi bana bir tane eşya aldı diyor. Hakkımı helal edeyim. Sana elbise alayım. Aslan bu ne elbise? Şey, başörtüsü dinle. Yok kurban olayım ben sana kıyar mıyım? Sen benim bir tane öksüz kardeşimsin dedi beni öyle severdi.
Ha.
Ali abi de bunları duydukça beni de daha çok sevmeye başladı yani. Eski hatıralardan dolayı yani.
Ha. He.
Ali abiyle ne zaman tanıdık? Her köyden beri tanıdık.
Bak köyden beri sana tanıdık da.
İlk geldiğimizde tanıştık işte.
<clears throat> Ama bu, buraya, buraya Konya'da neden diyorsun, Adana'nın göçüp geldikten sonra kesişti.
İlk buraya
O yeni yeni komşular çalışacak ahbap arıyordu.
pikniğe, pikniğe bol giderek oturma yaptık. Kaç sene oturduk?
Hepimizden tanıştı.
Kaç sene oturma yaptık?
on sene, on bir sene yaptık.
Toplu bir arsa aldık da oturma yaptık ya.
Hmm, he.
O zamanlar işte Ali abimde topçuluk vardı. Ali abimle ben, Ali dedenle ta Şıkparak Spor'da oynarken beraber oynadık ya. Topta sen ne arıyorsun
O zaman
Teknik direktörüydü o.
tabii.
bir hatırladım.
Ali abi ben o zaman yaralıydım herhalde.
Amcam vardı, Mehmet amcam vardı.
Mehmet amcan.
Ondan sonra Kayseri'den bir tane Çetin'den Metin, bir de Yılmaz, Mahir onlar gelirlerdi.
He.
Tomar'da da hatta köyler arası bu kupa maçı oldu da Şıkparak birinci oldu, kupayı aldık geliyor. Koca bir man kamyonu vardı vallahi. Koca Mahmutlar Çavuş Hanım mıydı bilmem. Yiğitlerin suyun arka şeydi kara suyun üstünde.
Abdullah dayım gelin.
Uşak duyan duyan duymayan var Tomarlarla. Şıkparak bu sene köy arası şampiyon olmuştur. Hepinizin haberi olsun ha. Yani bir şey konuşman arkamızdan dedi. Öyle diyerek geldik yani. Ama bundan önce köyler arası Emre köylerde devam ediyordu. En son final Tomarza'da oynandı.
Ha.
O şimdiki pazar yeri var ya.
He.
Çarşamba pazarı. Eskiden orada pazar yeriydi, orada, orada top sahasıydı.
He biliyorum.
Pazar Tomarza'nın tam içiydi.
Ali,
Sen müzikle ilk nerede kes yolun kesişti?
Ali abiyle bir Tomaza'da kupa maçındayız. Bana nasıl getirdi mahsus bile bile hangi takımla oynuyorduk? Şu ayağını şurama vururum ağzımın üstüne yıktı. Sen hiç korkma dedi Ali abi. Vallahi bak.
Ha, oradaki rakip vurdu yıktı.
He, resmen vurdu yıktı. Bizden kaçamazdı ki topta. Mümkün değil bizden geçemezlerdi. Ali abi koştu koştu yetişemedi. Nasıl kendini onun ayaklarına bir attı. Ağzının üstüne yıktı. Mehmet dedi bunun haybini aldım ben dedi. Vallahi Erdem beni perişan etti ya. Suratlı giderken tam tak bile bile yıktı.
Ha, Bu
Ali abi dedi ki sen hiç gitme, ben onun anasını ağladırım dedi. Koşa koşa etti. Vallahi yetişemeyince kendini kaldırdı attı. Ayaklarından tuttu, ağzının üstüne yıktı. O, o zaman Tomaz'da da bir kıyamet koptu. Kupayı biz aldık ama ipi dönüş oldu. Ağaçlardan dalları kırma Abdullah'ı ne yatırmışlar. Bizim Abdullah. Bizim Abdullah iki üç kişi yenebilir mi? Deve ürküt, Abdullah ürkütme. Benim müzik, benim müzik
doğuştan,
İlk ilkokulda köyden
çocuklukta.
doğuştan
beri var.
Şimdi var ya, benim sesim güzel, makamda iyi bilirim ya.
Kerim öğretmen.
Camide ne de okuduğum zaman köye sinema gelirdi ilkokula. Kıla hemen söyle bizim Mamada çağırın Mamat gelsin bir kaç türkü söylesin diye. <laughs> Sinema başlayana kadar ben okulda türkü söylerdim. Sinema başlayacak ya, Nuri Sesgüzel'in neyin filmleri gelirdi. Azan Hacı Yusuf bir gün başlayan bizim Mamat'ta diyor, ısırık var, ısırık var, bozukluğu da var. <laughs> Ulan halbuki kendindeki malzemeyi bana söylüyor. Ben de ta o zamandan açtı, ben ta yıllardır gurbete çıktım çıkalı ben türkü söylerim. Benim bir günüm türküsüz geçmedi ki. Ben Antalya'da da çıktım. Antalya'da mesela Barış Manço'nun Esen Püsküllü'nün işisine çıkarttık Konyalı müteahhitler de bin lira verdi. Ben de o zaman bin liraya çalışıyordum. Bırak lan ne diyeceğim, dahil git adamlara. İşin adı ne, enayi. Onlara takılmadım. Bekir Han'ın Hacı'yla beraber idik. Palas Halif'in her gün vardık. Küstüm size işledirdi. Şöyle bir gaz şişesi gibi şarap alırdık içerdi. Hemen onu paketler geri çöpe koy. Her gün oraya giderdik. B B'ste Faik var ya, Faik cübbeye giymiş, ben de ben kıldırayım dedi.
Ha, Deli Faik. Ha. Ben de vardım o gün ya.
E, İkimiz bir, ondan sonra ben de cübbeye giydim. <laughs> İkimiz de oturuyoruz. Bir baktık kardeşim adam senin minibüs gibi bir minibüs adam geldi. Hemen Faik geç şuraya dedi. Ben <laughs> ölsem gene kıldıramam dedi. Benim öcük saçlar da kulaklarımın neyim açtı, bıyık da öyle.
Kalabalık görünce korktu.
Namazı kıldım, bir de Kur'an okudum. Bir de baktım cemaat şöyle.
İp gibi diziliyor.
Hocam buranın imam mısın mısın, bir de görevli misin? Adamlar. Yok dedim, idareten dedim burada. Namaz kıldırdım. Hoca yok da dedim. <laughs> Adamlar bir memnun oldu. <laughs> Vallahi bak. Şimdi diyor ki Faik, lan baktım diyor, saçın diyor, şuralara şitmiş, bıyıklar da olmuş. Şöyle de diyor, Fersi de diyor, yani indirmişsin diyor. Allah ekber, Allah ekber diye kamet etti. Kamet etmeye de bildi yok ama işte orada iyi diyor.
Evet.
<laughs> Durum böyle.
Cuma günü işte cübbenin birini Faik giymiş, birini de hoca giymiş. Cuma günü ha. Normal vakit namazlarında da değil. Ya Faik amca diyor, kurban olayım bak bugün cuma diyor. Yok diyor, cumayı ben kıldıracağım diyor Deli Faik. Otobüs şoförüydü.
Hiçbir şey bildiği yok ya vallahi.
Ya kurban olayım Faik amca bugün cuma diyor. Cuma namazı olmaz. Vakit namazı olsa kıldır, tek ben müezzinin ben olayım diyor. Yok arkadaş diyor. Adam zor ikna etti, bunu da çıkarttı. Ben, o gün cuma günü ben de vardım. Bunlar oradaydı.
Allah.
Beybes'te. Öyle varsa aksi adam yani.
Önder, Sen kamera çekici miydin? B B S'te İmam da geldi. İmam çalgıcıların araya girdi. İyi bir oynak havasını vurunca şöyle şöyle etmeye başladı. <laughs> Ömer Hoca lan. Ömer Hoca.
Ee, şu, şeyi döven mi?
Kameracı sensin ya. Hep B B S'te de bizim B B S'te çok çektin ya.
Unuttum ha.
Erzurumlu'yu döven hoca mı?
He he.
He.
Şimdi orada bir Erzurumlu var. Erzurumlu sabahın her gün koşarmış camiye gelirmiş.
O da sıvacı.
He.
Kuru zayıf bir adam.
Öyle bir tuttum diyor. Lan senden başka camiye gelen var mı dedim. Sen gelmesen ben de gelmeyeceğim demiş hoca. Yatar uyurum demiş senden başka. Hoca var lan beni diyor iki üç sefer duvara vurdu diyor. Bir daha gitmedim camiye diyor.
Orada bir şehir ekmek, e, şehir ekmek var, şehir ekmek.
He he.
A, a, amca diyor, oran diyor, çukurdan diyor, karı alıyor fırtına diyor. Biri de bir rampa camiye doğru. Rampanın başına cami kapısını komple şuraya kadar kar dolduruyor. Ya kimse gelmiyor diyor. Caminin orada karın üstüne atlıyor duvardan diyor. Lambayı yakıyor, ezan okuyor diyor. O öyle yapınca ben de mecbur kalıyorum, gelmiyor diyor. Ya adamın adı neydi Erzurum Sıvacı'na? Gelme diyorum ki, geliyor buna gidiyor, çaktım ağzına diyor.
Gene geliyor.
Ağlayıcı çakmışlar.
Bir daha gelirsen seni gebertirim diyor. O, o daha gelmedi diyor.
<laughs>
<laughs> Dayağı yiyince.
Vallahi o gün nasıl şiittim. Sen çektin herhalde. Bu kameralar kimdeyse hiç bizde kalmadı ya. Nada kalabalık şarkıcı türkücü vardı değil mi kanuncu?
Bir, bir onunla vardım abi ben. O zaman çektim.
He.
O kaset bende var.
Var mı? Ha bir dinle var bir gün.
Onu, onu, onu bulup getireceğim ben sana.
Bir getir vallahi ya Allah'ım. Ne?
Sen o Konyalı Mehmet Ali dediğin adama bir türkü yaptıran adamlar vardı.
Kanuncu.
Burada kanun vardı, keman
Onlar var ya bak.
Ha ha ha,
He.
vardı herhalde ya.
kanuncu vardı.
O kanuncu ta Kapadokya'ya programa giderlerdi. Vallahi bizim için bıraktılar. Beş kuruşa para almalılardı.
Hmm.
Ta Çumra'dan Darbukacı gelirdi. Bu Mehmet Ali. Ondan sonra Bozkır'dan Ahmet Mezarcı. O da cümbüşü muazzam şeydi. Bu da kanun.
Cümbüş de çok güzel, kanun da güzel. Hepsi birbirine.
Süperdik ya vallahi.
Bir de geceleri çek de müsaade isteyek.
Vay. Abari burada mı?
Evet, o devam ne olacak?
He, ne olacak sanki ya?
He?
Müşteri gelirse ben bakarım.
Ne olacak sanki?
Vallahi mı?
Sıkıntı
<laughs>
He, gecelerde söyle.
yok. Devam.
Senin en sevdiğini söyle ama.
He?
İki tane geceler var, iyisini söyle.
En sevdiğini söyle.
Ben, hepsi. Ben sevmediğim hiçbir şeyi okumam. Kur'an okurken de böyle dört dörtlük okurum.
Ha, maşallah ama.
Türküyü de hiç öyle kapma kaçmaca yapmam. Ben de adet bu. Zulmetle ayrılık bestesi yapan, beni düşünceye çalan geceler.
Ya.
Ufukta beliren ilk ışık ile neşeyi ümidi çalar geceler, geceler.
Geceler, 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 ah geceler. Yeter, yeter artık bu kadar çile, ne davetisiniz gelmez mi dile? Ufukta beliren son ışık ile aran saçımı yolar geceler, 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 ah şu geceler. Bu kadar işte.
Vallahi bravo Mehmet abi. Helal olsun.
Bu kadar işte.
Allah razı olsun vallahi.
Sonra bana her konuştuğumda bana bir tane şalvar da hakkımı helal değil diyor.
İşin rast gelsin.
Ya ben sana takım elbise alırım diyor. Ben sana kurban olurum diyor. Öz derdim ben sana kıyar mıyım diyor.
Vay.
Şaka diyor, şaka şaka diyor. Annem beni çocukluğumdan beri çok, beni çok sever.
Allah razı olsun.
Ali abi Adana'dan göçüp geldiğinizde sekiz on tane şalvar getirmişmiş.
Hı.
Adana şalvarı. Ali abi birinde bana da ben giyeyim dedim, verdi. Ondan sonra kaç para aldım? on beş lira, on beş lira da verdim. Bir, birinde oturma bizim devam ederken oturma bizde olduğu bir günde Ali dedi Erdem senden şalvar istedi dedi. Getirdim dedi. Verdim hanım dedi. Para da aldınız dedi. on beş lira aldım. Hanım dedi ne on beş lira aldım. Derhal çabuk çabuk bitti. Çabuk ver Erdem parasını. O çocuğum buldum on beş lira alacaktı diye. Hemen para çıkardı. Ali Erdem kardeş diyor Ali abi.
Bana verdiğin şal.
Sıkı iyi dedi.
Yedi ki valla.
Bana verdiğin, bana verdiğin şal var.
Sana verdiğim şalvar oydu he. He, o.
Ha, bak bana nasip oldu.
Ama işte bana bir şalvar lazım bulamadım. Ali abi bana hediye etti. Aslan da hediye etti daha doğrusu dedi.
Evet öyle olmuş.
Ben de sana hediye hediye dedim. Şalvarın böyle bir anısı var yani.
Vay. Aman de çok da
Allah razı olsun.
boş olacak, boş yer. Bura
Olsun.
Kara Mehmet'ten Adem aynen rahmetli Ali abi bizim kafamızı okşayan tek iki kişi vardı.
ta sallayamıyor abi. Hiç, hiç yok.
Çocuğuyla çocuk, büyüğüyle büyük, hacıyla hacı, cemaatine cemaat, sıratın adamına sıratın adam. İkisi.
Adem abiyle ta karda oturuyorduk ya.
Çok öyle bizim için. Ben Ali abi kendi abimden hiç ayırmazdım yani.
Allah razı olsun.
Şimdi siz de öyle olmazsa siz de onun anasına size geliyor işte bak.
Karda kafan değil. Mantar.
Allah razı olsun.
Ee.
Allah size sağlık sıhhat versin abi.
Mantarı var ya şuraya koydu mantarı şeyin üstüne koydu.
Daha sulanmadan bu bilmem nesini ettiğim böyle yenirdirdi. Atacaksın hemen dedi. Adem abi. Sırtımız kar.
Adem abi.
Şuraya tüpü koyduk. Okey oynuyor ya. Ta gittik şeye. Bölümüye gittik değil mi?
He, bulmaya gittik yani.
Ha.
O suyun çıktığı yere.
Arasan ele geçmez işte o günler
Niye?
Adem abi çok iyi bir adam.
ya.
Zararı kendine bir adamdı. Çok kumar oynadı bu Azerbaycan'da.
Vah.
E, Suvacı çok da harmancık ortaklarıyla. Zahid abla da <clears throat> benim anamdan dolayı akrabam olur, hanım bu geli. Eve sokmadı adam sabah şöyle kapıda yatardı öyle.
Vah.
Kafasının bozuk olduğu gün ben ağzına yandayım adamdan. Neredesiniz? Adem'e evdeyik. Hameş dedi, o da evde. Hemen gelin beni al buradan alın. Beni götürün. Nereye götürürsünüz götürün oğlum. Kozacı götürün, meyvesi götürün, şey götürün, bulunmuyor götürün. Ondan sonra gelirken de bir mantar alırdık. Ateşe yakardık.
Vallahi Allah.
Kulplarını sökerdi, içine bir çimdik tuz atardı. Bu da ağzına yandığım böyle ısınınca hemen bir de kahve gibi şeker içine mi su birikiyor ya.
He.
Şeyin mantarı onu öyle bir çeker.
Ha.
Ondan sonra yemeye başlardık. Hadi şimdi ne işiniz varsa görün derdi.
Gönder vallahi birbirimizin evinde yatardık ya. Mesela Adem abiyle gittik değil mi? Ta Harmancık'ta. Nereye orada?
Kovan ağzı, kovan ağzı.
Kovan ağzı.
Demir Kömürcü Camii'nin altında otururdu.
Kovan ağzı. Geç kalırsak yatardık. Bunun sazı vardı. Benim de darbuka vardı. Bir günlerimiz geçerdi ki.
Hem de yürüyerek, arabam, bisikletimiz bile yoktu. Yürüyerek gider gelirdik.
Arabamız neyimiz yok ya. Ta oradan çocuklarımızı boynumuza alırdık. Bazen yatmazdık. Yürü yürü Narende'den. Tam Eren bulunur mu? Vallahi gelirdik ya.
Ayşe'ne dedim ki, Ayşe'ne dedim, vallahi boynum ağrıdı dedim. Benim tombulumdaydı.
Benim kızı.
Bu Hameş askerdeydi. Benim hanım Sıdıka Aysun gidiyor. Bunların Şahbaşı fırının orada evleri vardı kiralık. Oradan benim eve gidiyor bir şey, Meram, yaka Meram'a. Aysun dedim, o dedim Mustafa vardı ya, Mutlu Mustafa'nın bacına Mustafa.
He, ben biliyorum, ben biliyorum.
O, onun bakkalının oraya kadar yürü dedim. Ondan sonra tekrar bir daha Erdem amca ne olur diyor, ben inmeyeyim de diyor, yorulduysa sen de buraya çık diyor. <laughs> Buraya, buraya bir milletvekiline sorsan düşünemez de söyleyemez de. Ama çocuk söyleyebiliyor yani.
Vallahi ben buraya çıkayım, ben sen, sen de benim kafama.
Ya.
<laughs>
Ne olur Erdem amca da ben inmeyeyim de diyor, yorulduysa sen de buraya çık diyor.
Ee,
Vay vay. Ne kadar iyi günlerimiz vardı ya. Ne kadar soğuduk ya. Gelin gidek gelek gidek ya.